Dostlarım. Bugün sizlere enflasyondan korunmak için neler yapılır, nelere yatırım yapılır, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber anlatıp öğreteceğim. Evet yatırımcılar, evet dostlar, evet geleceğin milyonerleri. Malum ülkemizde şu anda bir enflasyon sorunu var. Ama bizim paramız da var. Bu para erimeye başlıyor. Yarın on beş liraya alıyoruz. Belki de yirmi liraya alıyoruz. İşte bundan korunmak için Türk liramızı, yani cebimizi korumak için yatırım yapmak zorundayız. Öncelikle enflasyondan korunmak için birçok kalem var. Birçok yatırım, birçok emtia, birçok enstrüman var. Biz temel olanları, temel bilinen, yani, e, riski minimalize etmek istiyoruz. Öncelikle enflasyondan korunmak için hisse senedi yatırımı, altın gümüş, döviz yatırımı, eurobond ve fon, gayrimenkul ve araç, mal ve hizmet alımları. Bu kalemlerden birkaçına yatırım yapmalıyız. Öncelikle hisse senedi, altın gümüş, döviz, eurobond ve fon, gayrimenkul ve araç, mal ve hizmet alımları. Bunları tek tek anlatacağız. Ondan önce enflasyon nedir? Onu bilelim. Gerçi bunu tecrübe ettik. Tecrübe ettik. Gerçi bunu tecrübe ettik. Enflasyonun tanımı Wikipedia'da şöyle. Enflasyon, fiyatlar genel düzeyinin sürekli ve hissedilir artışını ifade eden bir durumdur. Ya zaten iki yıldır yaşıyoruz bu durumu. iki üç yıldır yaşıyoruz bu durumu. Bugün yüz liraya aldığımız ürünü yarın yüz liraya alamıyoruz. yüz on lira olmuş olabilir, yüz yirmi lira olmuş olabilir, yüz elli lira olmuş olabilir. İşte buna enflasyon diyoruz. Sürekli artıyor. Sürekli. Ve hissedebiliyoruz. Hani cebimizi yakıyor. Markete gittiğimizde ya bu ne ara bu kadar zamlandı diyoruz. Bu ne ara bu kadar arttı diyoruz. İşte buna biz enflasyon diyoruz. Tanımları bazen geçmeliyiz. Önemli olan reel hayatta bizim nelerle karşılaştığımızdır. Biz bunları hissediyoruz. Neyse, bundan korunmak için yapmamız gerekenler. Tabii kesinlikle bunlar yatırım tavsiyesi değil. Bunlar ekonomiyi anlama, ekonomi hakkında bilgilendirme videoları. Birincisi hisse senedi yatırımı. Hisse senedi nedir? Hisse senedine nasıl sahip oluruz?
Borsalar aracılığıyla, yani borsa aracılığıyla dediğim, daha doğrusu aracı kurumlar ve bankalarla bir şirkete ortak olma. Bugün evimize baktığımızda kullandığımız televizyonun bir şirketi var. Çamaşır makinesinin bir şirketi var. Hani bunların üretildiği şirketler. Buzdolabının öyle, yattığımız yatak öyle, giydiğimiz kıyafetler öyle, kullandığımız telefonlar öyle. Bunlar birer şirket. Bunlar üretim yapıyor. Biz hisse senedi ile bunlara ortak olmaya çalışıyoruz. Bu anlattıklarımı tek tek ayrıca tek tek videolarda da anlatacağım. Ben sadece enflasyondan korunmak için yapmamız gerekenleri kalem kalem anlatıyorum. Hisse senedi yatırımı, şirketler kar ediyor. Şirketler kar ettikçe o kar hisse senetlerine yansıyor. Hisse senetlerimiz fiyatlanıyor, yani yükseliyor. Öte yandan temettü de verebiliyor. Yani kar payı dağıtımı. Hem hisse senedine sahibim. Yılda bir iki defa belki temettü de aldım. Kar payı verdiler. Bu şirket dedi ki abim biz bir milyar dolar kar yaptık. Bunun yüzde yüzünü dağıtacağız. Öyle bir şey zor da, yani yüzde yüz değil de hadi yüzde yüzünü dağıttım diyelim. Ben uç noktadan konuşuyorum. Yüzde yüzünü dağıt diyorum. Benim payıma düşen benim kar payımdır. Hem hisse senedimin fiyatı artıyor, oradan kazanıyorum. Hem temettüyle birlikte pasif bir gelir elde ediyorum. Aynı zamanda paramı koruyorum. İkinci ve ülkemizin yediden yetmişe herkesin bildiği bir enstrüman, bir yatırım çeşidi. Altın, gümüş yatırımı. Altın yatırımı her zaman güvenli bir liman olmuştur. Bunu ben değil, bütün ekonomistler, ekonomistleri geçtim. Anne babanıza, nine ve dedelerinize sorarsanız, büyüklerinize sorarsanız altın alın derler. Bu güvenli sığınak, fiziksel altın alın derler. Hakeza gümüş de öyle. Altın belki bugünlerde bin altı yüz on liradan gramı, belki gümüş daha ucuz. Benim gücüm gümüşe yetiyor. Ben gümüş de alırım. on gram altın alamayabilirim. yirmi gram altın alamayabilirim. Ama gümüş alabilirim. Çünkü daha ucuz. Bunlar da enflasyondan paranızı koruyor. Tabii yıl içinde değişiyor. Bazı yıllar altının kazancı daha fazla oluyor enflasyona göre. Bazı zamanlar hisse senedinin, bazı zamanlar gayrimenkulün, bazı zamanlar araçların. Tabii yıldan yıla değişiyor. Her yıl altın kazandıracak diye bir kaide yok. Her yıl hisse senedi kazandıracak diye bir şey yok.
Bunu da bilmiş olalım. Üçüncü kaleme geliyorum. Döviz yatırımı. Döviz aslında dövizin de kendi içinde bir enflasyonu var. Yani bugün Amerika'daki on dolar on yıl önceki on dolar değil. Doların da, euronun da diğer döviz kendine göre bir enflasyonu var. Yani tamam bizde değerleniyor. Bizde bugün bir dolar yirmi altı lira. yirmi altı kart altmış. Bizim Türk lirasının değersizleşmesinden dolayı bizde enflasyon var diye dolar artıyor. Hani tabii bunun politikaları var, siyasi nedenleri var, başka nedenleri var. Ben oraya girmiyorum. Ben üstün körü size bu kısmı anlatmak istiyorum. Ee, döviz yatırımı da bir enflasyondan korunmak için bir neden. Çünkü e, bir ay önce on sekiz liraydı. Bugün yirmi altı lira. sekiz lira fark var. Bu da bir korunma çeşidi. Ki ülkemize bütün ithal mallar dövizle giriyor. Dolar ve euro. Genelde dolarla. Dördüncü Eurobond ve fon. Bu e, Eurobond'u apayrı bir videoda ele almak istiyorum. Fona gelirsek, fon size şöyle anlatayım. Hisse senetlerinin, altının veya dövizin veya e, efendime söyleyeyim çeşit çeşit fonlar var. Bu fonları birileri yönetiyor. Misal ben bu işte profesyonelim diyelim. Değilim ama ben bir bankacıyım. X bankasının yöneticisiyim ve X X X fonundan sorumluyum. Bu fonumun içinde hisse senedi, altın, gümüş, döviz yatırımı, kripto, e, vesaire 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 bu artabilir. Bu fonlara birileri yatırım yapıyor. Sadece fon alıyor. Ama fonun içindeki hisse senetlerinin altın, gümüş, döviz yatırımı, pardon, dövize endeksli fonlar var. Bunların e, şöyle anlatayım. Bunların ağırlıklarını ben belirliyorum. Yani bugün bireysel olarak sen diyebilirsin ki ben e, bir sepet oluşturacağım. yüz adet Aselsan alacağım. yüz adet Tüpraş alacağım. yüz adet Vestel alacağım. Örnek veriyorum. Bu bireysel yatırımcının sepeti. Ama fon, fonun içeriğine dokunamıyoruz. Sadece fonu beğendiysek alıyoruz. Fonların da getirileri var. Birileri bizim yerimize düşünüyor, birileri bizim yerimize kazandırıyor. Ama onlar da kazanıyor. Bunların giderleri de var. Bunların komisyonları da var. Bunların riskleri de var. Bunları da göz önüne almalıyız.
Gayrimenkul ve araç. Gayrimenkul ve araç son iki yılda hiçbir yerde olmayan bir kazanca ev sahipliği yaptı. Yani hiçbir yerde olmayan bir kazancı gayrimenkul ve araçlar kazandırıyor. Hani bunu yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Bu dışarı çıkıp galerileri gezdiğinizde, emlakçıları gezdiğinizde bunu hissedebiliyorsunuz. Ben kendim bir araç aldım. üç yüz bin bandındaydı. Bir hafta geçmedi. Bakın bir hafta geçmedi. Ee, sanayiye yolum düştü. Orada bir galerici vardı. Benim araç da temizdi. Oracıkta adam üç yüz kırk bin teklif etti. Yani bir haftada kırk bin lira bir araçtan kazanmak ciddi manada güzel bir para. Ayda on araç sattığında veya beş araç sattığında e, müthiş bir kazanç. Yani eskiden bir ihtiyaçtı araç, şu an bir yatırım aracına dönmüş. Hakeza gayrimenkul. Gayrimenkulde de şöyle bir su- e, kazanç oldu bu, bu iki yıldır. Enflasyon patlak verdi. Enflasyon patlak verince her şeyi etkiliyor. Neyi her şeyi etkiliyor? İnşaat malzemeleri arttı. İnşaat malzemeleri artınca yeni evler yapamıyorsunuz. Yapmakta zorlanıyorsunuz. Ve var olan evlere talep çok olduğundan, arz çok olduğundan var olan evlerin fiyatları katlanarak gidiyor. Heh, gayrimenkul burada e, hani bir evim olsun mantığıyla artıyor. O, onun dışında imar alanları sorunları var, belediyeden dolayı sorunlar var, siyasi sorunlar var. Herkese bakın deprem yaşadık, sel felaketleri yaşadık. Yüz binlerce insanlar e, bir ilden bir ile göçmek zorunda kaldı. Var olan evler yetmiyor. Bu kiraların artmasına sebep oluyor. Ev fiyatlarının artmasına sebep oluyor. Çünkü yetmiyor. İnsan nüfusu artıyor ama gayrimenkul insan nüfusuyla aynı e, paralel olarak artmıyor. Bu da bir yatırım aracı. Misal ev aldım, boşta boşta bir milyonum var. iki artı bir ev aldım. Hani o param eriyeceğine gayrimenkule bağlarım. Kira getirisi olur. Hem değerlenir hem kira getirisi oluyor hem e, malım değerleniyor. Bu da bir enflasyondan korunma yöntemi.
Diğer ve son maddemiz mal ve hizmet alımları. Bakın, e, size tuhaf gelecek ama yaz ayındayız. Kışlığımızı alabiliriz. Bu bir korunmadır. Çünkü üç ay sonra, e, neler olacağını tahmin edemiyoruz. Mal ve hizmet alımları dediğim bu. Mal ve hizmet alımları dediğim arkadaşlar bu. E, kışlık aldınız, bakliyat aldınız, mutfak ürünleri aldınız. Bana bir bilgisayar lazım, bilgisayar aldım. Ben aldıktan, ben aldığım gecenin sabahında, e, yirmi binlik bilgisayar otuz bine çıktı. Hizmet alımı da öyle. Misal ben ne hizmeti almak istiyorum? Psikolojik danışmanlık veya ehliyet. Bakın bunlar da bir hizmet. El sürücü kursuna kayıt yaptım. Bugün üç bine yaparım. Bir ay sonra belki beş bine yapacağım. Bunlar da bir korunma yöntemi. Son olarak tamamını özetlemek gerekirse enflasyondan korunmak için hisse yatırımı yapıyorum. Altın, gümüş almaya çalışıyorum. Gümüşü, e, bankaların yatırım, yatırım modülünden, yatırım alanından gümüş olarak alabiliyorsunuz. Gram gram alabiliyorsunuz. bir gram, her gün bir gram alsanız ayda otuz gram. Her gün yirmi lira vermek belki, e, sizi yormaz. altı yüz lirayı tek seferde vermek var. Bunu taksite bölmek var. Tabii her gün aynı fiyatta değil. Düştüğü günlerde oluyor, yükseldiği günlerde oluyor. Her gün alım aslında, e, uzun vadede daha kazançlı. Çünkü her fiyattan almış olursunuz. Neyse onlar ayrı ayrı videonun konuları. Döviz yatırımı herkes öyle. Misal borsanın çok şiştiği dönemler oldu. Çok endeksin yükseldiği dönemler oldu. Seçim öncesi ben hisse senedi, hisse senetlerimi satıp dövize geçtim. Ha, bu yatırım tavsiyesi değil. Sadece yaşadıklarımı anlatıyorum. Dövize geçtim. O ara döviz yükselmeye başladı. Ama hisse senedi, hisse senetleri fiyatları çakıldı. yüzde elli, yüzde altmış düştü Nisan ayında. Fonlar hakeza öyle yükseldi. Gayrimenkul ve araç alınamıyor bile. Mal ve hizmet alımları da hakeza öyle. Evet arkadaşlar, böyle slide havasında ve bilgilendirme havasında videolarımız olacak. Tabii daha da gelişmemiz, daha da güzelleşmemiz, daha da, eee, size ulaşılabilir olmak için abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bol kazançlar.